Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Can Susan. Bugün sizlerle birlikte Figment'e kalmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi en son beynimiz bayağı yanmış, erimiş, bitmiş, tükenmiş durumdaydık. Bulmacalarla uğraşıyorduk. Chat bize beraberdi. Şimdi öncelikle Q'ya E'ye basıp yok dur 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 sen aç dur. Şimdi öncelikle neyse bunu elimizde, ha şunu elimizde göreceğiz. Elimizdeki fide iki pil buz ve kitabı saymıyoruz zaten. Şimdi burada biz bunları çözüp beyni açabiliriz demiştik. Bir şekilde bunu düşürecektik. O da düşen de hatta buraya gelecek büyük ihtimalle demiştik. Tabii ben burada bir düşünceye girmiştim. İşe yaramamıştı. Şimdi beyin etmeye devam ediyoruz.
Nope.
Groovy! Sounds almost right now.
Olay buymuş.
Hmm. A rattle fell down.
Tamam.
Uh, I hate that sound.
Bunu yeni tahmin edebiliyorum ben. Hani yılan gibi düşünüp çıngıraklı yılan göndermesi yaptıklarını düşünüyorum ben orada. Harbiden burası neredeydi burası? Ben yılan öyle gideyim. Yılan nerede yılan? Tam mı gideceğiz oraya? Yok burası kapalı. Yılanlı yer nerede yılanlı yer?
Yılan yeri yılan yeri harbiden. Yılan yeri arıyorum. Urfa'nın etrafı yılanlı dağlar eman eman. Burası geri gelme yeri. Tükürüyorlar böyle.
There we go.
It's a rattle on a snake. It's almost like a
Yeah, I get it.
İşe yaramadı mı? Pis geldi oradan sen.
He just keeps milling around. Ugh, this blows.
Patla patla gidiyor bir de. Şöyle mi gerekiyor acaba? Acaba mı? Acaba mı diyelim, deneyelim. Denemesi bedava. Harbiden bu işe yaradı.
Klepto cousin.
Clap the cousin. Al şunu clap the cousin. Şimdi emin değilim ama emin olmak istiyorum. Fikrim var mı? Tam yok.
Another trumpet valve! Great work, Dusty.
Tamam. Yaratıcı parçalarına gitti. Yaratıcı parçaları. He. Yaratıcı parçaları neresiydi? Ben şimdi bir yere gideceğim. Ben de yeni takacağım. Şimdi yaratıcı parçalarına gitmem gerekiyor. Yaratıcı parçaları neresi yaratıcı parçaları? Bahçe neresi bahçe acaba? Biz nereye geldik? Bahçe burası bence. Şekli şekli gözük için bahçe düşünüyorum. Tam benim altında olduğum yer. Tam benim kameramın olduğu yerdeki diyorum ben. Varsa mı yolumuz? Nereye gideceğiz? Yaratıcı bahçesi.
Tamam. Hay Allah. Berke el at, Berke el at. Berke el atabilir misin? Berke'nin bir elini atmasını bekliyorlar. Tamam buraya gel. Burada dediler son parçayı. Tamam. Hikaye bizi buraya yönlendirdi.
Visitors in the Gardens of Creativity, that's a new one. This place has been disconnected from Freedom Mars for years.
Vay. Yani bahçesinde ara dediler. Buraya geldik. Belki aslında benim YouTube'dan ee, geyik şartları yani bin aboneyi şunu bunu sağlayıp da YouTube'dan yürümem lazım biraz da benim bu tarz içerikler için. He, yoksa mı? Tamam.
Nah. Just what we need to clear the mind. Time to weed out a tentacle.
At him, boy!
Bu zehir ne işimize yarayacak?
Uh-uh.
Bu neredeki kullanmamızı sağlayacak? Biz ne aldık? Bilmiyorum hocam, zehir. Zehirli bir yerleri açmamızı sağlayacak araçlardan. Sen bir kere tükürüyorum. Şimdi rahatım. Bir olmasan kal, senin rahatım. Şimdi seni kır, seni al gene. Götür oraya. Ee, vuran şey parçalasın seni. Seni içinden çıkart. Bunu çözdük. Buraya ezbere, buraya ezberledik artık neredeyse. Tamam, seni aldık. Öncelikle aşağı indik. Söylemeyelim. Buraya koyduk.
Uh-uh.
Sonra yukarı çıktık. Suyu açtık.
Nah.
Elimize parçalanmasın. Su tükürdü. Sonra aşağı inip suya tükürttüreceğiz. İçinden çıkan yaratık bu yaptık. Bir, bir, bir tükür vereceğiz. Tükürttüreceğiz.
Ee, şimdi kendi mizahımız olması lazım diyorum da onu çok zor benim şimdi bir mizah marka oluşturmak. Ama benden bir evde çıkabilir ama kendine vermemiz gerekiyor orada. Şu yeşili ben geri bir çalayım da ne olur ne olmaz lazım olur falan şimdi biliyorum abi. Belki lazım olur. Şimdi elimizde zehir var. Değil mi? D D. Bir Q yapalım.
Nope.
Şeyleri zehirleyebiliriz. Peki neyi zehirleyeceğiz mesela? Acaba aklıma gelen bir şey var. Bu kırdıran parça var sürekli sağa sola kırdığımız. Seni zehirleyebilir miyiz acaba?
Won't work. This beverage is best served on the rocks.
Boştan yere oyalandım. Geç fark ettim. Geç fark ettim.
Yeah, way to blow, buddy.
Yeah, still not your buddy, Piper.
Geç fark ettim.
Another trumpet piston.
Good work. That was a tough nut to crack.
Mm. Mm.
Yaptı. Öyle de böyle. Görüşürüz belki adam. İyi günler. Görüşürüz. İnşallah yani görüşürüz. İyi günler. Gecelerin iyi olsun.
We're back at the overpass of originality.
Trumpet coşulu trankela. Yani video izleyen birisi olsa lan onun adına trompet var işte onu yapacaksın, ona, onun adına piston var onu yapacaksın diye tilt olmuş olabilirsiniz izleyenler, YouTube izleyen dostlar. Yayını izleyen dostlar. Ama işte ben göremiyorum bazen bazı şeyleri.
The bridge is back.
Good work.
Bridge is back.
Now let's go get that plague poop.
Plague poop. Really?
Eyvallah kakamı gerçekten mi?
Just as I thought you were getting better at the name calling.
Fabulous.
Fabulous. Bekle veba, biz geliyoruz.
Tamam. Bu
Oh, can you smell it? The diarrhea dude is close.
I smell the ending of this. Time to change the dirty laundry.
Muhabbet o kadar iğrenç bir muhabbet ki yani şu muhabbet. Neresen boş. Bir saniye. Ve biz geldik.
You again?
Selamünaleyküm.
What the hell? Did I not tell you to go get ill and die?
You're trapped like a fart in an elevator, Plague. Give it up!
Never! I got a vaccine for just like you! Full of autism, nausea, and blue!
Tamam, bekliyorum.
Take all the shots and you fall in sick. I squeeze the syringe till it goes click. Your skin gets pale and your fever rise. A smell of death, a swarm of flies. Cramps in your body, hands in your head. Time for you to get back to bed. Dirt and filth will soon prevail. Your screams of pain will be of no avail. Your bowels contract, you swell with gas. One big bottom breath will be your last.
Ugh. No way.
Now die!
Aa, saldırı topunu atıyor tamam. Bize at.
Missed again? Ugh! Fart face jumped to the flower!
Gidelim alıp buraya gidip engellememiz lazım. At bura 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 bura. Tut tut tut, tut lan. Helal kankama helal. Oh yeah.
It's out of power.
Şimdi mavi oradan çalmam gerekiyor, tamam. Kankam mavi çalmam gerek. Gerçi şimdi koy bir oradan, biz bunun amacımız bunu açmak sanırsam.
Ouch!
Ya çık artık.
That should fire up the catapult.
Evet, buraya attırayım kendimi.
Certainly not.
Yok mu? Tam burada bir şey yok mu? At. Vurma atarsın demişken de vurma atmadım.
Stop dodging!
Ha, o çiçeği bir şekilde atmam gerekiyor. Buna bineceğiz. Buradan bizi götürecek başta. Ondan sonra devam edeceğiz.
The mind used to pull a lot of great ideas out of this hat.
Can't blame the plague for that one, though. The mind stopped paying attention to a lot of things around here.
Tamam.
No way. Ugh. Ah. Ugh.
Buradayım.
Stop dodging!
Tamam, kaçacak yerin kalmadı. Gel şimdi fırlat. Ay ya, hoş geldin. Ben YouTube çek şarkı planı bitmek üzere. İlkini saydı, ikinciyi saymadı, tamam. Hayır ya, pili bırak oraya, pili bırak oraya koyacak adam. Şimdi kalsın orada, kalsın şimdilik. Kesinlikle lazım olacak parça, kesinlikle lazım olacak parça, bir şey olmadı.
Certainly not.
Kırmızı elimizde mi? Tamam, kırmızı elimizde ama o lazım olan düşünerek lazım olan lazım olacak yapayım tamam. Tam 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 tamam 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 tamam. Apra. Tut. Ee, bence ben şurada kendimi attırayım ya şuraya bir. Şimdi yeteneğini kullanayım ben bir. Elime sonuçta şeyi aldım ya, pistonu. Ha, kolu pardon.
And the hat machine works again.
Yeah, lots of fun to be hat. <laughs>
<sighs>
Ee, çok fazla eğlence var şapkada biliyoruz ama şapkayı yere atmam lazım. Kendimi atlatmam gerekiyor. Bunun yönünü değiştirmem gerekiyor sanırsam.
Nuh-uh.
Şapka makinesi çalışıyordu orada. Orada bir şey lazım şapka makinesi acaba. Kırmızıyı mı takmam gerekiyor acaba? Şu kırmızıyı şimdilik bir çalabilir miyim şuradan? Hayır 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 hayır, hayır aman aman. Şimdi yere at kendimi yukarıya. Fırlat. Ben bir aşağı attım kendimi bir seviye. Acaba şimdi mi acaba mı? Bir daha fırlat. Kardeşim seni takar mısın gel şimdilik? Lazım değilsin sen. Lazım olunca alacağım seni.
Certainly not.
Açı değiştirip o zaman atlayacağız. Tamam.
Around you go.
Hmm.
Grr, we missed him!
Yetişemedik. Tek canlı olabilir orada bizim. At bir daha. At bir daha. Tamam ben çözdüm sanırsam. Tek şansımız var orasını tattığımız zaman.
No way.
Galiba tek şansımız var diye düşünüyorum ben.
Uh-uh. Mm-mm. Nuh-uh. Clean up your act, Prince Puke.
Ana buymuş lan, gerekli tamam gerekiyormuş. Ben bunu düşünmemişim var ya, ben gene vurdururuz kendini, çarptırırız. Da geçecek demişim. Ben bunu düşünmemiştim bu arada. Bu en son düşündüğüm fikirdi bu arada benim.
Tamam, seni yendik.
Let's get the mask to the gate so I can get my scrapbook back.
And save the mind!
Yeah, yeah, whatever.
Save the mind. Götüreceğimiz yer neresi? Eve mi götüreceğiz?
More comfortable journey going back.
Yeah, no sneaky rat bastards this time.
<gasps> We should take a trip back there together some other time.
Let's get my scrapbook back before you start making holiday plans.
Ah, my friends, so full of renewed energy and purpose.
Ugh, the thief!
Aha da hırsız. Bu heyecanı iniyordum artık git annem. Acaba benim olmam gerekiyor yani iki öyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on iki, on üç tane mi gerekiyor acaba?
Don't you see the absurdity of it all? Time will render your every action meaningless.
Bilmiyorum.
Enough philosophy! I will kick your face in!
Göreceğiz.
Every breath is borrowed, friend. Time to reimburse.
I'm not done with you!
We lost him!
Tekrardan mı?
Again!
Tekrardan mı?
<gasps> Mayor Relic, are you okay?
A touching reunion. We've got the plague's mask. What do we do now? To fix what's broken and change the flow, into the gate the mask must go.
Evet. E, maskeyi mi atacağız?
Ugh!
See ya, stink breath.
Görüşürüz. Seni kokmuş nefes.
Seems to work. Let's go.
İşe yaradı gibi gözüküyor, evet.
Damn it! It didn't work. It seems the fears are still too few. The gate needs more to let you through. Beating another nightmare? You're kidding, right?
Come on, you're getting back in shape.
Whatever. Nowhere to look, Mayor? I heard the hatching of cocoons, tingling legs and eerie tunes.
Neye bakacağız?
A sinister creature crawling down into the realms of Clockwork Town.
Örümcekimsi bir yaratık. Örümcek diyebiliriz hatta buna direkt.
Take this gear and find its pin. It should let you two get in.
Clockwork Town.
Let's kick that nightmare's butt!
Mayor Relic's house. I spent countless hours here, back when I was still appreciated.
Peki buraya nasıl gideceğiz? How can I go? Yolcu bu bulmacalar bize kalsın. Taksim, Havagi, Taksim.
Here we go. The left side of the mind is open.
Next stop, Clockwork Town.
Ha. Hepinize teşekkürler arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz video aşağıdan beğenebilir. Twitch'te bakalım aşağıdan bulabilirsiniz. Farklı şekilde farklı videolarda yine yeniden sizlerle beraber olmak üzere. Hoşçakalın.